Hepinize de merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Spider-Man oyunu oynuyoruz. İstiyorsanız başlayalım. Arkadaşlar ben bu oyunu daha yükleyeli 2-3 gün oldu arkadaşlar. Bence çok güzel bir oyun. Size de tavsiye ederim arkadaşlar. Evet arkadaşlar şu an 36 ve 45 oldu. 54 72. Arkadaşlar ben iki el oynayacağım. İstiyorsanız başlayalım arkadaşlar. 8. bölümdeyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 8'i oynayacağız. Hadi arkadaşlar. Pardon arkadaşlar, hadi başlayalım. Şu arkadaşlar burada konuşuyorlar. Başlıyoruz. Şöyle arkadaşlar şunları topluyorsunuz. Bence ben bu oyunu size tavsiye ederim çünkü ben çok beğendim. Şimdi arkadaşlar bakın ne çıkacak. Yeah. Burada böyle vuralım arkadaşlar.
Okay.
Arkadaşlar bu oyunu ben çok sevdim yani. Size de tavsiye ediyorum. Söyleyeyim.
I'm a legend.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Count it.
Bunları böyle alıyorsunuz.
Keep it going.
Arkadaşlar ben tam burada ölüyorum. Buradan böyle aşağı ineceğiz. Evet arkadaşlar bu videoda bu kadarlıktı. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı asla ve asla